Evet, değerli veliler, sevgili öğrenciler, ikinci videomuza hoş geldiniz. Şimdi de L sesini işleyeceğiz. Açıyoruz kitabımızı, ses fasikülümüzü. Demiş ki aşağıdaki varlıkların adlarını söyleyelim. L sesiyle başlayan varlıkları işaretleyelim. Çevremizde başka neler L sesiyle başlıyor söyleyelim. Evet. Burada ne var? Kalem. Odaklayalım. K A L E M. K A L L. Yani L sesimiz var. Değil mi? L sesinin olduğu kutucuğu işaretliyoruz. Leylek. Neyle başlıyor? Yine L sesiyle başlıyor. Elma. L. L. Ne var? Yine L sesi var burada. Limon. Limon. Bakın bu kutucuğu da işaretliyoruz. Bisiklet. Yine ne var? L sesi var. İşte burada hangi kutucuğumuzda hangisinde L sesi varsa onu bulup işaretliyorsunuz. Önceki E sesini işlediğimizde artık ne yapmıştık? Teker teker öğrenmiştik değil mi? Burada biraz daha hızlı ilerleyeceğiz. Geri kalan yarısını ben söyledim. Diğer yarısını da siz bulacaksınız. Tamam mı çocuklar? Şimdi geçelim diğer sayfamıza. Aşağıdaki varlıkların adlarını söyleyelim. Sonu L ile biten varlıkları işaretleyelim. Her sırada söylenişi birbirine benzeyenleri ritim tutarak teker teker tekrar tekrar söyleyelim. Bakın burada bir ne var? Pilimiz var değil mi? Pil. Sonu L ile bitiyor. Göl değil mi? Bir tane gölümüz var. Kırmızı kırmızı güzel bir tane. Sonu ne ile bitiyor? L ile bitiyor. Limon. Limon. Bakın bu da L ile başlıyor. Burada ne demişti? L ile biten varlıkları işaretleyeceğiz. Pil. Bak bunu kutucuğu işaretliyoruz. Gül. L ile bitmiş. İşaretliyoruz. Limon. Farklı bir sesle bitmiş. L ile başlamış. O yüzden bunu işaretlemiyoruz. Burada ne var? Mini minnacık bir fil. Filimiz var. Ne yapıyoruz? Bunu işaretliyoruz. Niye? Sonu L ile bitmiş. Değil mi? İşte bunun gibi zil ya da dal. Bak bu ikisinin de sonu L ile bitiyor. Diğer varlıklarımızı da siz bu şekilde ne yapacaksınız? Bulup işaretleyeceksiniz. Sonu L ile biten kutucuğu işaretleyeceksiniz. Başı ortasında L varsa işaretleme yapmıyorsunuz.
Evet. L sesi aşağıdaki varlıkların adlarının başında mı, ortasında mı, sonunda mı? Kutuları yandaki örnekte olduğu gibi işaretleyelim. Bakın mesela burada ne var? Bir leylek var değil mi? Yakınlaştıralım. Evet. Leyleğimiz var. L. L ile başlıyor. Leylek. Yine ortasında da ne var? L var. O halde ilk iki kutuyu işaretliyoruz. Çünkü hem başında var hem ortasında var. Ama sonunda var mı? Yok, sonunda yok. Değil mi? Evet. Buraya geçiyoruz. Kolye. Kol. Bak L sesi nerede? Ortada. Burada yılan. Yıl. Yıl. Bakın ortada yılan. L sesi bu sefer ortada. Ortadaki kutucuğu işaretliyoruz. Fil. Fil derken L sesi en sonda. Sondaki kutucuğumuza bir çarpı atıyoruz. Balık. Balık. Balık derken L sesi ortada değil mi? Ortadaki kutucuğumuzu işaretliyoruz. Evet sevgili öğrenciler, sizler de buradakiler gibi, aynı burada yaptığımız gibi bu iki satırdaki nesnelerin adlarını bulup başta mı, ortada mı, sonda mı olduğunu ne yapacaksınız? Bulup çarpınızı atacaksınız. Evet, geldik L sesinin yazılışına. Acaba nasıl yazılıyor? Bakın örnekteki gibi yukarıdan aşağıya doğru bir, buradan da şöyle yan gitmiş iki. İki hareketle biz ne yapıyoruz? Büyük L sesini yazıyoruz. Yukarıdan aşağıya, sonra yan gidiyoruz. Şu şekil. Şu şekil L sesini yazıyoruz. Küçük L sesi ise tek bir harekette yazılıyor. Yukarıdan aşağıya doğru gelip birazcık böyle ucunu kıvırıyorsunuz. Ya da dik de çizebilirsiniz. Hiç kıvırmasanız da böyle olur. Yukarıdan aşağıya dik çizebilirsiniz. Mesela bak burada küçük L sesi var değil mi? Hemen ne yapalım? Büyük L'nin yanında tabii büyük L'yi de yazalım. Sonra küçük L. Bakın direkt aşağı indirdim çizgiyi. Buradan buraya kadar indirdim. Hiç ucunu böyle kıvırmadım. Sıkıntı olmaz. Tamam. Evet, geçtik diğer sayfamıza. Burada da L sesini vermiş. Siz ne yapacaksınız? Büyük L, küçük L, büyük L, küçük L, bunları şu şekilde dolduracaksınız bu satırları.
Buraya geçtik. Üzerinde küçük L yazan limonları yeşile, büyük L yazan limonları sarıya boyayalım. Ha, demek ki neymiş? Küçük L varsa yeşile, büyük L varsa sarıya boyayacakmışız. Çizgi çizerek ait oldukları sepete yerleştirelim. Şimdi mesela burada küçük L var bir tane. Bunu buraya mı götüreceğiz, buraya mı götüreceğiz? Tabii ki aşağı sepete. Niye? Bu sepet küçük L'ların olduğu yer değil mi? Mesela burada da büyük L var. Büyük L hangi sepete girecek? Tabii ki bu sepete girecek. Ne yapıyoruz? Büyük L'yi de bu sepete koyuyoruz. Ama koymadan önce ne yapıyoruz? Tabii ki küçük L'ları, yani bu limonları yeşile boyuyoruz. Bunu yeşile boyuyoruz. Bu büyük L'ların olduğu limonu da neye boyuyoruz? Sarıya boyuyoruz. Tamam. Evet, geçtik diğer sayfamıza. Şimdi biz daha önce E sesini görmüştük. Şimdi de L'yi gördük. L'yi gördük. İkisini birleştirdiğimizde acaba ne olacak? Evet. E, L. El. Bakın el oldu. İnsan eli. Değil mi? Bakın E sesi artı, bu işaret artı birinci sınıflar. Tamam mı çocuklar? Bu artı. Bu da L sesi. Bu da eşittir. E artı L eşittir ne oldu? El. Yani biz ne yapmış olduk? Bu iki sesi bir araya getirdik. Artık siz de diğer sesleri öğrene öğrene ne yapacaksınız? Kelimelerin hepsini birleştirebileceksiniz artık. Sizler de okuyup yazabileceksiniz bu şekilde. Hemen aşağıya geliyoruz. E sesimiz nasıldı? Burada ortadan başlayıp şu şekilde bitiriyorduk değil mi? L'yi de yukarıdan aşağıya böyle bir çizgi çekiyorduk. Ne oldu? El, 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 el. Bu şekilde dolduruyorsunuz tüm satırları. Hemen yana geçelim. Bu sefer de L'yi başa vermiş, E'yi sona vermiş. Bakın burada E baştaydı. Burada ise L başta. L artı E eşittir L. Hemen ne yapıyoruz? Yukarıdan aşağıya doğru çizgimizi çektik. L. E'yi de bu ortadan başlıyorduk değil mi? Şu şekil yaptık. L, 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 L diye ne yapacaksınız? Bu satırları dolduracaksınız.
Evet. Çocuklar burada ise lale resimleri var değil mi? Bir sürü lale resmi verilmiş. Bakalım aşağıdaki laleleri üzerindeki hecelerin rengine boyayalım. Şimdi bakın L ile başlamışsa neye yapıyoruz böyle? Evet. İlki bakın bir, bir kutucuğumuz burada, ikincisi burada, üçüncüsü burada, dördüncüsü burada. Demek ki bu lalelerin üzerinde de dört farklı ses var, yazılış var. Şimdi ilk kutucuğumuz pembe, ikincisi mavi, üçüncüsü sarı, dördüncüsü yeşil. Küçük L bir de E var. Ne olur bu? L. Bakıyoruz burada var değil mi? Hemen bu laleyi neye boyayacağız? Pembeye boyayacağız. Bir de el var. El. Bakın el burada da var. Bunları neye boyuyoruz? Bakın bunun gibi maviye boyuyoruz. Bir de sadece E sesi var. Bakalım E sesimiz sadece var mı? Evet burada var, burada var, burada var. Bakın bunları da, bu laleleri de sarıya boyuyoruz. Sonra bir de büyük L, küçük E var. L. L nerede var? Bakın burada var. Şu köşede var değil mi? Ne yapıyoruz? Bunun gibi bunları da, bu laleleri de yeşile boyuyoruz. Evet. Ses ve heceleri birleştirip kelime oluşturalım. Okuyalım, yazalım. Şimdi E'yi öğrenmiştik. L'yi öğrenmiştik. Yine E, E burada tekrar etmiş. Öğrenmiştik. Evet. E, L, E, Ele. Ele oldu. Bakalım nasıl yazılmış? E artı L eşittir ele. Bu birinci hecemiz, bu ikinci hecemiz. E, L, ele. Aynı şekilde buradan başlayıp şu şekilde yazıyoruz. Yukarıdan aşağıya doğru yine şu şekil. Tamam mı çocuklar? Bu şekilde biz ne yapıyoruz? Bu satırları dolduruyoruz böyle. Ela ne yapıyor? Söyleyelim, verilenleri yazalım. Bakın burada un var değil mi? Bu torbalarda un var. Ne yapıyormuş Ela? Bu unu elekten geçiriyor. Böyle böyle sallıyor değil mi? Elekten geçiriyor. Buna eleme işi diyoruz. Ele. Ela. Hadi söyleyelim ele. Ela unu ele. Ela unu ele. Evet bak elemiş masanın üstüne birikmiş burada. Biz ne yapıyoruz? Ele, ele, ele deyip şuraları dolduruyoruz. Siz de buraların üstünden kalemle geçiyorsunuz.
Geçtik diğer sayfamıza. Burada ise iki tane hece var. Bakın bir kartı bu tarafa almış, diğerini de diğer eline almış. L artı L eşittir L L. L L. Bu birinci hece, bu ikinci hece. Ne olur? L L. Hemen biz de öyle yapacağız. Birinci hecedeki E ve L'yi yazdık. L, sonra ikinci heceye geçtik. L. L, L. İşte bu şekilde sizler de buraların üstünden böyle geçin ve bu satırı da yine öylece doldurun. Aynı bunun gibi. Okuyalım beraber. L, L. L, L. Evet çocuklar. Bu sayfada ise değişik değişik renklerde eldivenlerimiz verilmiş. Biz ne yapacağız bunları? Diyor ki eşleştirin, eldivenlerin üzerindeki ses ve heceleri birleştirerek okuyalım. Satırlara yazalım demiş. Şimdi burada bakın bir, iki, üç boşluğumuz var. Biz buna ne yazabiliriz? Bakın E ile L'yi birleştirerek el yazabiliriz. Aynı bunun gibi el yazabiliriz buraya. Ya da E, L, E birleştirip buraya ele yazabiliriz. Ya da farklı farklı. Mesela ne yapabiliriz? Mesela bakalım. L, E, L, E, L, lel ya da L diye yazabiliriz şuralara. Tamam. Ele yazabiliriz. El yazabiliriz. Farklı farklı şeyler lel yazabiliriz. Ya da şöyle L, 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 L diye bunları artı birleştirip buraya L, L yazabiliriz. Siz istediğinizi buraya yazabilirsiniz. Evet, geçtik diğer satırımıza. Burada kim hangi balığı tutacak? İpleri kalemle takip ederek bulalım. Balıklardaki heceleri satırlara yazalım. Evet, bakın bu çocuk ne yapmış? Mor bir ip kullanmış değil mi? Olta. Ne yapacak? Balık tutacak. Hemen takip edelim kalemle. Böyle geliyor, böyle geliyor. Sonra tekrar dönüp nereye? E, L, E. Yani bunu tutmuş. O halde bunun yanındaki kutucuğa biz ne yazıyoruz? E, L, E yazıyoruz. Sonra ikinci çocuk ne yapmış? Kırmızıyla bir tane tutmuş. Hemen takip ediyoruz. Ve hangi balığı yakalamış? L. L. L'yi yakalamış. Hemen buraya şöyle L yazıyoruz. Üçüncü çocuk ne yapmış? Sarı ipe bağlı. Sarı oltaya bağlı. Hemen iyi bakalım. Evet, bu balığı, ortadaki balığı tutmuş değil mi? Bu ne? El. El. Hemen buraya da el yazıyoruz.
Evet, geçtik diğerine. Metni okuyalım, yazalım. Evet çocuklar, bunu okuyacaksınız artık. El, ele, el, ele, el, ele. Evet, el, ele, el, ele, el, ele, el, ele diye ne yapılmış? Yazılmış. Siz de bunun aynısını buraya yazacaksınız çocuklar. E harfi ne, nasıl yazılıyordu? Yukarıdan aşağıya doğru, sonra şöyle, sonra şöyle, sonra şöyle değil mi? L nasıldı? Yukarıdan aşağıya, sonra şöyle gidiyordu değil mi? El, sonra el, ele. Aşağıya geçip bunu, sonra bunu, sonra bir satıra geçip bunu, en son satıra da bunu yazıyorsunuz çocuklar. Evet. Metinleri birkaç kez okuyalım. Evet, artık biz neyi öğrendik? E harfini, L harfini ikisini de öğrendik. Bunlar nasıl birleşiyor? Öğrendik. İşte biz ne yapacağız? Bunları okuyacağız böyle. L, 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 L. Bakın buna benzer yine aşağıda da L, L gibi heceler var. Bunları da ne yapıyoruz? Okuyoruz. Evet, ikinci dersimizin sonuna da geldik. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Ödevlerinizi yapmayı unutmayın.